Hangisinde?
Ee, Hakan amcamın evde ne varmış? Acaba merak ediyorum. Bunda.
Emin misin?
Ee, yok. Şey, açın.
Düşün bakalım hangisinde olabilir.
Hmm, bunda.
Tekerleme say, tekerleme say.
Yasındadır ya bunda, helvacının kızında. Bunda. Yeah, kazandım.
Bildin. Aferin.
Sıra bende, şimdi sen yap bakalım.
Tamam.
Sakla.
Hayır, sıra bende ya.
Tamam, hadi bakalım. Acaba hangisinde? Ya bundadır ya bunda. Helvacının kızında.
Ya!
Ama bildi.
Ee, bildi bildi.
<laughs> Sıra bende. Gel. Gel hadi bakalım. Hangisinde?
Yasındadır ya bunda, helvacının kızında. Buna yok.
Bak ipucu veriyor.
Bak.
Hangisinde?
Bunda.
Son kararın mı?
Hı hı. Ya!
Aa, bilemedin.
Bilemedi. <laughs> Ama sen seçtin, ben bir şey yapmadım. Hadi bakalım. Şimdi gel. Tekrardan. Gel bakalım. Düşün birazcık hangisinde olabilir?
Yaşımdadır ya bunda, helvacının kızında.
Hangisini seçiyorsun? Onu mu seçtin?
Ya!
<laughs> Ama bilemedin, sen seçtin. Ben sana son kararın mı dedim? Gel.
Bir daha.
Tekrar.
Ama hep kaybediyorsun Umay.
Yaşımdadır ya bunda, helvacı kızında.
Hangisi?
Bak!
Son kararın mı?
Bak!
Son kararın mı?
Evet.
Bildin, aferin.
Yeah.
Kazandın. Şimdi sen yap bakalım.
Yeah.
Amcam bilecek mi?
Acaba hangisinde? Şunda.
Yeah.
Bilemedi.
Bilemedi. Tekrar değiştir.
Yeah. Kazandım, kazandım.
Tekrar dene.
Tekrar yap bakalım arkanda. Hmm. Bunda.
Yeah.
Ama elini açtın, gösterdin.
<laughs> Elini açtın gösterdin Umay. Senin suçun.
Gel bakalım. Gel. Sıra sende şimdi. Acaba hangisinde? Hadi bakalım. Yo, birini seçeceksin. Son kararın mı?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Son kararın mı bu?
Ay, evet.
O zaman açıyorum.
Ay.
Aa, bilemedin.
Bilemedim.
Kaybettin Umay. Hep sen kaybediyorsun.
Gel bakalım. Şimdi hangisinde? Emin misin? Emin misin? Hangisi?
Bu, bu,
Seç. İki, iki elinle tut o zaman hangisini seçiyorsan.
bu.
Bunu mu seçiyorsun?
Ya.
Aa, yine bilemedin.
<laughs> Gel hadi. Gel. Gel bilene kadar.
Kaybettin. Hadi bilene kadar. Bir daha.
Hangisi?
Kararını değiştiriyor musun?
Hı hı.
Hangisi?
O piti piti say.
Hangisi?
O biti biti, kayamayın sepeti, terazi yastık, cım yastık. Biz size gitten, gitten, bittendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Hadi dersimiz matematik. Bunda.
Bildin. Aferin Umay, alkış.
<laughs>